Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Bu videomuzda size Ashab-ı Sebt yani Sebt kavminden maymuna dönüşen insanlardan bahsedeceğiz. Kara Cumartesi kavmi ve helaki. KURAN'I KERİM'DE bahsedilen tüyler ürpertici bir olay. Milattan önce dokuz yüzlerde Sebt kavmi. İnsanların başına gelen olaylar. Bu olayları dinlemeye hazırsanız başlayalım. Cumartesi anlamına gelen Sebt günü, çalışmaları ve özellikle balık avlamaları kendilerine yasaklanmış bir Yahudi kavmi için kullanılan Kur'ani bir tabirdir. Cumartesi tatiline saygı duymaları emredilmişken bunda görüş ayrılığına düşen Yahudilere tatil yapmaları farz kılındı. Nahl Suresi. Yahudiler kendilerine bunun farz kılınmasına rağmen bu farza kulak asmayıp sınırı çiğneyerek hadlerini aştılar. Bundan dolayı da lanete uğratıldılar. Yahudiler Allah'ın emir ve yasaklarına uymayıp kendi heva ve heveslerine tabi olduklarından dünya ve ahirette cezalandırıldılar. Bu da gerek çağdaşları oldukları insanlar ve gerekse daha sonra gelecek nesiller için büyük bir ibret kılındı. Cumartesi günü haddi aşanları bilmişsinizdir. Bunun üzerine onlara hor ve hakir maymunlar olun demiştik. Biz bunu orada bulunup görenlere bir ibret, müttakilere de bir öğüt kıldık. Bakara Suresi. Bu Kur'ani ifadelerden anlaşıldığına göre Yahudiler Allah'ın emir ve yasaklarına uymadıkları ve verdikleri sözde durmadıkları için kötü bir cezaya çarptırılarak maymunlar haline getirildiler. Bunların maymun kılınmaları meselesinde gerçek maymun suretine mi sokuldular yoksa maymun kılıklar haline mi getirildiler şeklinde bir görüş ayrılığı söz konusu olabilir. Ancak müfessirlerin büyük bir çoğunluğu bu Yahudilerin dış görünüşleri itibariyle maymuna dönüştürüldüklerini ifade etmiştir. Bazıları da bunların temsilen maymun kılıklı insanlar diye ifade edildiği kanaatindedir. Ashab-ı Sebt, Mısır ile Medine-i Münevvere arasında Kızıldeniz kenarında Medyen şehrinde yaşardı. Sayıları yetmiş bin kadardı. Bunlar cumartesi günleri ibadetten başka bir şey yapmazlardı. Çünkü cumartesi günü ibadetin dışındaki işler onlara haram kılınmıştı. Onlar avlanmamak üzere Davut Aleyhisselam'a söz vermişlerdi. Daha sonra şeytan kendilerine vesvese vererek siz avlanmaktan değil yemekten men edildiniz dedi. Hikmeti ilahi olarak cumartesi günleri balıklar çoğalır, diğer günler azalırdı. Bu sebeple şeytanın fısıltısı bazılarına çok cazip geldi. Bu hususta Medyen halkı üç kısma ayrıldı.
Birinci kısım Allah'ın emrine muhalefet ederek balık tuttular. Hem yiyip hem de sattılar. Bunlar cumartesi günü ağ atarlar, pazar günü de çekerlerdi. İkinci kısım balık avlama günahına girmediler. Fakat emri ilahiye uymayanlara da karşı çıkmadılar. Yani ilahi emrin çiğnenmesi karşısında sessiz kalıp herhangi bir ikaz ve nasihatte bulunmadılar. Üçüncü kısım ise hem ilahi nehye riayet ettiler hem de cumartesi günü yasağını çiğneyenlere ikaz ve nasihatte bulundular. Sükût edenlere de susmakla doğru yapmadıklarını söylediler. Emri bil maruf ve nehi anil münker vazifesini de yerine getirdiler. Sükût edenler kendilerini ikaz edenlere helak olacak kavme niçin vaaz edip kendinizi yoruyorsunuz, emeğinize yazık diyorlardı. Emri bil marufta bulunanlar da biz Cenab-ı Hakk'ın huzurunda mesul olmamak, mazur olmamak için böyle yapıyoruz diye cevap verirlerdi. Daha sonra bunlar diğerlerine gelecek olan musibet kendilerine de gelmesin diye onlarla aralarına bir duvar çektiler. Duvarın arkasındaki sesler kesilince bir de baktılar ki bir gecede hepsi birden maymuna dönüşmüşler. İlahi hükmü dikkate almadıkları için böyle bir cezaya düçar olan bedbahtlar, Allah'ın emrine itaat ettikleri için bu azaptan kurtulan akrabalarının yanında bir müddet mahzun mahzun gezdiler. Üç gün sonra da maymun şekline girmiş olan asilerin hepsi öldü. İmam-ı Begavi'nin Malumat-ı Tenzil adlı eserinde avlanmayan lakin avlayanlara da herhangi bir ikaz ve nehide bulunmayıp susanlar da onlarla birlikte maymunlar haline geldiler denilmektedir. Kur'an-ı Kerim'de bu husus şöyle ifade buyruluyor. Onlara deniz kıyısında bulunan şehir halkının durumunu sor. Hani onlar cumartesi gününü saygısızlık gösterip haddi aşıyorlardı. Çünkü cumartesi günü balıklar meydana çıkarak akın akın onlara gelirdi. Cumartesi tatil yapmadıkları günde gelmezlerdi. İşte böylece biz yoldan çıkmalarından dolayı onları imtihan ediyorduk. Araf suresi yüz altmış üç. İçlerinden bir topluluk Allah'ın helak edeceği yahut şiddetli bir şekilde azap edeceği bir kavme ne diye nasihat ediyorsunuz dedi. Nasihat edenler de dediler ki Rabbimize beyan edecek mazeretimiz olsun diye bir de belki sakınırlar ümidiyle nasihatte bulunuyoruz. Onlar kendilerine yapılan ikazları unutunca biz de kötülüklerinden men ettiklerini kurtardık. Zulmedenleri de yapmakta oldukları kötülüklerden dolayı şiddetli bir azap ile yakaladık. Kibirlenip de kendilerine yasak edilen şeylerden vazgeçmeyince onlara aşağılık maymunlar olun dedik. Araf suresi yüz altmış beş yüz altmış altı. Cenab-ı Hak daha sonra nesillere bu hadiseyi hatırlatarak şu şekilde ikazda buyurmaktadır. Ey İsrailoğulları! İçinizden cumartesi günü azgınlık edip de bu yüzden kendilerine aşağılık maymunlar olun dediklerimizi elbette bilmektesiniz.
İşte bu kıssayı o zaman hazır olanlar ve sonradan gelenlere ibret verici bir ceza, muttakiler içinde bir nasihat kıldık. Eyle ahalisi cumartesi günü Allah'ın emirlerinden çıkıp nefislerine zulmettikleri zaman Davud aleyhisselam onlara lanet etmiş, onlar da maymuna dönmüşlerdir. Bu hadisenin Davud aleyhisselam zamanında meydana geldiğine şu ayet-i kerimede işaret edilmektedir. İsrailoğullarından inkar edenler hem Davud'un hem de Meryem oğlu İsa'nın diliyle lanetlendiler. Maide suresi yetmiş sekiz. Rabbimiz cümlemizi inşallah sözünden çıkmayanlardan eylesin.